This is Meta Ray-Ban.
Yeni nesil yapay zeka destekli akıllı gözlükler. Bu gözlükleri kontrol eden bir bileklik. Meta, giyilebilir teknolojik ürünlerini Kaliforniya'da düzenlenen Meta Connect etkinliğinde teknoloji meraklılarının beğenisine sundu.
These are glasses with the classic style you expect from Ray-Ban, but they're the first A I glasses with a high resolution
Ünlü gözlük firmalarıyla ortaklığa giden Meta'nın ürününde yüksek çözünürlüklü bir ekran bulunuyor.
and a whole new way to the Meta Neural Band. The display is large enough to watch a video, you know, read a
Kullanıcılar bu ekranda mesajlarını, fotoğraflarını, yön tariflerini görebiliyor. Gözlükle video kaydı yapılabiliyor, fotoğraf çekilebiliyor.
ears in one eye, slightly off-center, watch and it disappears after a few seconds when it's
Ayrıca WhatsApp üzerinden görüntülü arama özelliği de var. Şirket C E O'su Mark Zuckerberg, görüntülü arama özelliğini tanıttığı sırada teknik bir aksaklıkla karşılaştı.
So for the glasses, we are replacing the keyboard, mouse, touchscreen, dial, with the ability to send signals.
Zuckerberg, şirketin teknoloji direktörü Andrew Bosworth'un görüntülü aramasını bir türlü yanıtlayamadı.
Um,
Boz WhatsApp video call.
there we go. Uh-oh. Well, I, let's see what happened there. That's too bad. Um, I don't know what happened. Um, maybe Boz can try calling me again. Okay, there's the, the actual video call.
Boz WhatsApp video call.
All right, I'm just gonna pick that up with my, uh, with my neural band. I don't know what to tell you guys. All right. Um,
Here to add to the sauce.
Sahnede teknik aksaklıkla karşılaşan tek isim Zuckerberg değildi.
What do I do first?
Meta'nın gözlüğünü kullanan Şef Jack Mancuso, yapay zekaya önündeki malzemeleri kullanarak nasıl sos yapacağını sordu.
You've already combined the base ingredient, so now grate the and gently combine it with the base sauce.
All right, I think the Wi-Fi might be messed up.
Ancak sorusuna yanıt alamadı.
Sorry, back to you, Mark.
Kablosuz internet bağlantısında sorun olabileceğini söyledi.
it's all good. You know what? If I want to adjust the volume, I act like there's a volume control in front of me, and I turn it, and there we go.
Kullanıcılar Meta'nın tanıttığı yeni akıllı gözlüklerle sesli komut vererek istedikleri şarkıyı dinleyebiliyor.
When I watch T V, I pretty much always have the subtitles on.
Gözlüğü takan kişi karşısındakinin söylediklerini altyazı olarak ekranında görebiliyor.
I can hear fine, but I find that it just makes it easier to follow along.
Bu özelliğin işitme engellilerin hayatını kolaylaştırması planlanıyor.
But if you have an issue hearing, I think that this is gonna be a game.
Meta Neural Band ismi verilen bileklik ise kas sinyallerini algılayarak gözlüğü kullanmak için tasarlanmış.
Every new computing platform has a new way to do it. So for the glasses,
Parmak hareketleriyle kaydırma, tıklama, yazma gibi işlemler yapılabiliyor.
mouse, touchscreen, buttons, dials, the ability to send signals when you're
Gözlük ve bilekliğin fiyatının yedi yüz doksan dokuz dolar yani yaklaşık otuz üç bin Türk lirası olduğu açıklandı.
little muscle movements that the neural band will pick up.
Meta'nın tanıttığı akıllı gözlük ve bileklik otuz Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde satışa çıkacak. iki bin yirmi altı başında Kanada, Fransa, İtalya ve İngiltere'de satışa sunulması planlanıyor.
Starting conversation